Her büyük hikaye, küçük bir adımla başlar. League of Legends da bir avuç insanın hayaliyle doğdu. Dota'dan ilham alan Brandon Rice Beck ve Mark Tryndamere Merrill, oyuncuların sesini duyan bir oyun yapmak istediler. Onlara göre oyun yaşayan bir hizmet olmalıydı. Sürekli güncellenmeli, toplulukla büyümeliydi. Büyük paraları yoktu ama vizyonları vardı. Riot Games'i kurdular, Dota topluluğundan Steve Guinsoo Feak'i de ekibe kattılar. Amaçları daha hızlı, daha erişilebilir ve herkesin eşit başladığı bir oyun yaratmaktı. Oynaması ücretsiz model o dönemde devrim niteliğindeydi. İlk versiyonlar basit, şampiyon sayısı azdı ama özünde rekabet ve takım oyunu vardı. 2009'da kapalı beta başladı. Oyuncular yeni bir dünyanın kapılarını araladı. Geri bildirimler toplandı, hatalar düzeltildi, dengelemeler yapıldı. Riot, oyuncuları dinledi ve onların yorumlarıyla oyunu şekillendirdi. Bu mütevazı başlangıç, dijital oyun dünyasında bir devrimin ilk kıvılcımıydı. Kimse farkında değildi ama tarih yazılıyordu. Küçük bir ofiste, kısıtlı bütçeyle, büyük bir tutkuyla çalıştılar. Oyuncuların ne istediğini biliyorlardı. Adil, hızlı, eğlenceli bir rekabet. Oynaması ücretsiz model, milyonlara kapı açtı. İlk şampiyonlar, ilk harita, ilk topluluk. Her şeyin başı, oyuncularla kurulan o samimi bağdı. League of Legends bir hayalin gerçeğe dönüşmesiydi ve bu hayal kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Oyun sadece bir eğlence değil, bir topluluk, bir kültür haline geldi. Her yeni oyuncu bu hikayenin bir parçası oldu. Mütevazı bir başlangıç, büyük bir devrime dönüştü. League of Legends oyun dünyasını sonsuza dek değiştirdi ve bu daha sadece başlangıçtı. Her şey küçük bir adımla başladı. Riot Games, kendini bir oyun yapımcısından çok bir hizmet sağlayıcı olarak gördü. Oyun çıkışı bir son değil, yolculuğun başlangıcıydı. Küçük bir ekip, sınırlı kaynaklarla büyük bir vizyonun peşinden koştu. Her çalışan birden fazla şapka taktı, geceler gündüzlere karıştı. Oynaması ücretsiz model büyük bir riskti. Gelir sadece kozmetiklere bağlıydı. Oyuncular sevmezse şirket batacaktı. 27 Ekim 2009'da oyun resmen çıktı. Sunucular sık sık çökse de Riot, şeffaf iletişimle oyuncuların güvenini kazandı. Hataları kabul ettiler, çözüm için söz verdiler. Düzenli içerik güncellemeleriyle oyunu hep taze tuttular. Her iki haftada bir yeni yama, yeni şampiyon, yeni heyecan. Oyuncular bir sonraki yeniliği merakla bekledi. Riot sadece bir oyun değil, takip edilesi bir hikaye yarattı. Toplulukla kurulan bu bağ, oyunun büyümesinin temeliydi.
League of Legends, bir hizmet olarak oyun anlayışının öncüsü oldu. League of Legends'ın popülaritesi hızla arttı, altyapı sorunları baş gösterdi. Sunucular milyonlara yetmedi. Riot dev yatırımlarla altyapıyı güçlendirdi. Oyun içi denge sürekli yeni şampiyonlarla zorlaştı. Denge ekibi milyonlarca maç verisini analiz etti. Topluluğun nabzını tuttu. Her yama, tartışma ve heyecan demekti. Toksik davranışlar arttı. Riot, raporlama ve onur sistemleriyle mücadele etti. Tribünal ve onur sistemi, pozitif davranışları teşvik etti. Sihirdar Vadisi ve şampiyonlar görsel olarak yenilendi. Eski karakterler modernleştirildi. Arayüz ve istemci defalarca elden geçti. Değişim riskliydi ama oyunu çağın gerisinde bırakmamak için şarttı. Sürekli gelişim, League of Legends'ın zirvede kalmasının sırrı oldu. Her güncelleme, oyunu taze ve heyecanlı tuttu. Oyuncular değişime alıştı. Yenilik, oyunun DNA'sı oldu. Toksisiteyle mücadele hiç bitmedi. Ama daha sağlıklı bir ortam için adımlar atıldı. League of Legends sürekli evrilen bir dünya haline geldi. Her yeni şampiyon, her yeni harita, oyunu yeniden tanımladı. Bu dinamizm, LoL'ü yıllarca zirvede tuttu. League of Legends fırtınası, Türkiye'ye de ulaştı. Türk oyuncuların rekabet tutkusu, Riot'un dikkatini çekti. 2012'de Türkiye ofisi açıldı, Türk sunucuları devreye girdi. Yüksek ping sorunu bitti. Oyun Türkçe'ye uyarlandı. Şampiyon seslendirmeleri ünlü sanatçılarla yapıldı. Replikler Türk kültürüne uygun şekilde yeniden yazıldı. Riot Türkiye, toplulukla iç içe oldu. Turnuvalar, buluşmalar, sosyal medya etkileşimiyle oyunculara dokundu. LoL atıyoruz ifadesi gençlerin diline yerleşti. Oyun terimleri günlük konuşmaya girdi. Türkiye'de e-sporun temelleri atıldı. Yerel takımlar ve turnuvalar hızla çoğaldı. League of Legends, Türkiye'de bir fenomene dönüştü. Doğru zamanda, doğru stratejiyle atılan adımlar büyük bir başarı getirdi. Türk oyuncular, oyunun ayrılmaz bir parçası oldu. Türkiye, LoL haritasında parlayan bir yıldız haline geldi. Bir oyunun büyüklüğü izlenme oranıyla ölçülür. League of Legends, e-sporun tanımını değiştirdi. 2011'de ilk dünya şampiyonası düzenlendi, büyük ilgi gördü. Riot, profesyonel ligler kurarak e-sporu kurumsallaştırdı. LCS, LSK, LPL gibi ligler, e-sporu sezonluk bir mücadeleye dönüştürdü. Oyuncular maaş aldı, takımlar profesyonelleşti. Worlds, her yıl küresel bir gösteriye dönüştü. Açılış seremonileri, dev markalar, milyonlarca izleyici. Faker gibi oyuncular efsane oldu. E-spor bir meslek ve kültür haline geldi. League of Legends, e-sporun büyümesinde öncü rol oynadı. Twitch ve yayın platformları LoL sayesinde patladı. Büyük markalar sponsorluk yarışına girdi. E-spor, karanlık odalardan stadyumlara taşındı. Riot, sadece bir oyun değil, modern e-sporun mimarı oldu. LoL, küresel bir kültür olayı haline geldi.
League of Legends, oyun sınırlarını aştı. Runeterra evreniyle kültürel bir fenomene dönüştü. Her şampiyonun derin bir hikayesi, ait olduğu bir dünya var. Riot, çizgi romanlar, animasyonlar ve Arcane dizisiyle evreni genişletti. Arcane, oyun dışı milyonlara ulaştı. Eleştirmenlerden tam not aldı. Müzik, LoL kültürünün ayrılmaz parçası oldu. Warriors, Legends Never Die gibi marşlar milyonlarca kez dinlendi. Sanal gruplar Pentakill, KDA, True Damage müzik listelerinde zirveye çıktı. Cosplay kültürü şampiyonları gerçek dünyaya taşıdı. Oyun fuarları birer moda şovuna dönüştü. LoL terimleri internet diline yerleşti. GGWP, feedlemek gibi ifadeler herkesin ortak dili oldu. Teemo'nun mantarı internetin simgesi haline geldi. League of Legends dijital kültürün sözlüğüne kendi kelimelerini ekledi. Oyun, modern kültürün bir parçası oldu. League of Legends'ın kalesi, tutkulu oyuncu topluluğudur. Riot, topluluğun gücünü anladı ve besledi. Forumlar, sosyal medya, geliştirici bloglarıyla sürekli iletişim kurdu. Oyuncular, oyunun bir parçası olduklarını hissetti. Twitch ve YouTube'da binlerce yayıncı, milyonlara içerik sundu. Riot, içerik üreticilerini destekledi. Üniversite kulüpleri, LoL geceleri, e-spor turnuvaları, sosyal etkinliklere dönüştü. Farklı yaşlardan insanlar, ortak tutkuda buluştu. Toksisiteye rağmen pozitif çekirdek topluluğu ayakta tuttu. Birbirine yardım eden, yeni oyunculara yol gösteren bir topluluk oluştu. Riot'un çabalarıyla daha iyi bir ortam için sürekli gelişim sağlandı. Topluluk, oyunun kalbi oldu. League of Legends, milyonların ortak tutkusu haline geldi. League of Legends'ın zirvede kalmasının sırrı, değişimi kucaklamasıdır. Riot, oyunu sürekli güncel tuttu. Her sezon öncesi büyük değişiklikler yapıldı. Harita, eşyalar, sistemler yenilendi. Oyuncular her sezon yeni bir bulmacayla karşılaştı. Metalar değişti, stratejiler evrildi. Yeni şampiyonlar, oyuna taze hikayeler ve oynanışlar kattı. Eski şampiyonlar yenilendi, görsel ve oynanış olarak modernleşti. Farklı oyun modları, oyunculara çeşitlilik sundu. Aram, Urif gibi modlar, ana oyunun stresinden uzaklaşma fırsatı verdi. Bu çeşitlilik, oyuncuların oyunda kalmasını sağladı. Değişim, LoL'ün hayatta kalma ve büyüme dinamiği oldu. Oyun, geçmişe saygı ve geleceğe yatırım arasında denge kurdu. League of Legends, sürekli gelişen bir dünya olarak varlığını sürdürdü. Bunca yıl sonra, neden hala milyonlarca insan Sihirdar Vadisi'ne dönüyor? Çünkü League of Legends, öğrenmesi kolay, ustalaşması zor bir oyun. Her maç yeni bir sınav, her zafer büyük bir tatmin. Sonsuz ustalaşma arzusu, oyuncuları oyuna bağlıyor. Takım tabanlı yapısı, gerçek dostluklar ve bağlar kurduruyor. Zafer de yenilgi de paylaşılan bir deneyim. Oyun, sosyal bir platform. Birlikte gülüp, birlikte mücadele ediyorsunuz. Riot'un oyuna olan bağlılığı, oyunculara güven veriyor. Sürekli güncellemeler, yeni içerikler, gelişen evren.
Oyuncular, emeklerinin boşa gitmeyeceğini biliyor. League of Legends'ın başarısı, stratejik derinlik, rekabet, sosyal bağlar ve sürekli evrimden geliyor. O sadece bir oyun değil, milyonların anılarını, zaferlerini ve dostluklarını barındıran bir dünya. Her gün yeni hikayeler yazılıyor. O oyunu bul düğmesi hala aynı heyecanı veriyor. Çünkü her seferinde yeni bir macera başlıyor. Bazı hikayeler hiç bitmez. Sadece yeni bölümleri başlar.